Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Granny ve Grandpa House Escape oyununun yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum ve bu oyun arkadaşlar Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. Sizlerle beraber bu bölümü bitireceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Şimdi şöyle bir başlangıç dedik. Ee, klasik modda başlangıç diyoruz. Halloween moda bastık arkadaşlar ve oyunumuz başlıyor. Hızlı bir başlangıç yaptım. Bir bakalım. Bir bakalım. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok merak ediyorum. Bu Granny ve Grandpa'yı e, oyununu uzun zamandır oynamıyorduk arkadaşlar. Bugün e, Cadılar Bayramı'nın güncellemesinde e, neler olup olmadığına bakacağız. Peki ne bekliyorsun? Aa, yukarıda yazı yazıyormuş lan, benim daha yeni dikkatimi çekti. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halloween iki bin yirmi bölümünde bakalım neler oluyor. Evet. Aha. Granny ve Grandpa geliyor. Geliyorlar lan. Ne var ne var, gelmeyin gelmeyin. Nereye gideceğim bilmiyorum. Oo bak, yüzlerinde asker arkadaşlar e, Joker maskesi gibi bir şeyler takmışlar. Şuraya baksanıza. Oo çok iyi. Gerçekten çok iyi. Fena geliyorsunuz ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ee, şuradan geçiş yok. Ben şuradan aşağıdan geçeceğim arkadaşlar. Bu, bir iki dakika oynamıştım. Ne yalan söylemeyeyim. Ee, ilk defa oynamıyorum. Ama sonuna kadar arkadaşlar e, kendi başıma gitmedim. Sizlerle beraber gideceğim ve oyunu bitireceğiz. Bakalım. Şimdi buradan geçtikten sonra e, gizli bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Bak Granny ile Grandpa geri gitti şu anda. Herhalde bir yerden dolaşabilir. Bir yerden dolaşabilir. Ayağa kalktık şöyle bir. Ayağa kalktık. Tamam, şöyle gözümde bir şey geldi. Anam bir dakika. Eh tamam. Şimdi var mı bir şeyler burada? Bakalım. Burada bir şey yok. Arkadaşlar gizemli bir yere gidiyoruz. Gizemli bir yerde işte burası. Burası arkadaşlar bize hayaletlerin, iskeletlerin saldırdığı bir yer. Gördüğünüz gibi ses ne, o ses neydi lan? Ana, kapı kapandı. Kapı kapandı. Kırmızı anahtar lazım arkadaşlar. Şimdi buradan kaçmak için bize kırmızı anahtar lazım ve buradan da silahımızı alıyoruz. Ver şu silahı bakayım bana. Ver bakalım. Tamam. Hava tabancası aldım. Bu bir hava tabancası arkadaşlar. Bize hayaletler saldırıyor böyle ve bunları vurmamız gerekiyor. Tamam. Vur bakayım. Ben o arkadaki kırmızı kapıyı ilk defa görüyorum. Burada birkaç tane iskelet durmuştum ama orayı görmemiştim. Şimdi burada bulmamız gereken şeyleri bilmiyorum. Buradan sonrasını artık e, Allah kerim arkadaşlar beraber bulacağız. Şimdi bakalım. Yaratıklar, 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 yaratıklar. Her yerden hayaletler geliyor. Burası, bu ne lan böyle? Sanırım burayı açacağız. Sanırım burayı açacağız arkadaşlar. Bakayım bir. Bu ne? You must put something here. Buraya bir şey koymalısın diyor. Ne koyabiliriz ki buraya? Allah Allah. Ne koyabilirim bilmiyorum. Şöyle bir. Aha, yaratıklar geliyor şurada. Yaratıklar geliyor. Gel bakayım. Gel gel. Aa, koşuyorlar lan. Yaklaşınca koşuyorlar arkadaşlar. Vur şuna. Oo çok iyi, çok iyi. Şuna da vur. Oh. Sonunda hallettik onu da. Tamam. Var mı başka? Var mı başka? Şurayı da hallet. Şurayı da hallet. Çok iyi. Bunları da vurduk. Bunları da vurduk. Güzel.
Mermimiz yirmi altı mermimiz var. Ee, hazır buradayken doldurabiliyoruz arkadaşlar mermimizi. Burası mermi kutusu. Aha geliyor gene manyak. Deli manyaklar geliyor. Gelmeyin lan. Gelmeyin, şunu da vur. Oha. İskeletler yalnız değişik değişik arkadaşlar. Vallahi değişik değişik. Şunu da bir indir. Oh, tam suratına. Tam suratına yerleştirdim onu. Şimdi ee, bakalım neler yapmamız lazım. Oğlum hayaletleri vura vura ne olacak ki? Anam! Anam! Aa, bir balta iskeletten düştü diyor. Ben bu baltayı ne yapacağım? Bu baltayı ne yapacağız? Dur bakalım, onu öğreneceğiz arkadaşlar. Oğlum çok iyi vuruyorum. Aa, bal kabakları da kırılıyor. Bal kabakları da kırılıyor. Çok güzel. Şimdi şu baltayı nasıl alıyoruz? Aldık baltayı. Bu balta ne işe yarayacak lan? Bunları mı kırıyoruz? Yanıp yanıp sönüyorlar. Hah, vallahi tamam. Baltanın ne işe yaradığını öğrendik arkadaşlar. Baltayla e, kutuları kırabiliyoruz. Şimdi baltamızı bırakalım. Tabancamızı alalım. Anam anam! Nereden çıktın? Ha, çok korktum. Vallahi çok korktum. Gel sen de bakayım. Şunu da indir. Tamam. Var mı başka artist yapan? Şu balkabağını da indir. Aha oğlum bunlar çok korkunç yalnız ha. Baksanıza. Bildiğiniz koşuyorlar bana doğru ya. Şunu da bir indirelim. Güzel. Başka var mı? Var mı başka isteyen? Şu balkabağını da kır. Aa bu ne? Oradan bir şey çıktı. Dur ona bakacağım. Şunları bir kıralım iyice. Vur şuna, vur şuna. O da gitti. O da gitti. Aa burada da şey varmış arkadaşlar. Baltayla kırabileceğimiz bir e, yer var. Ben baltayı falan nereye bıraktım? Yalnız hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Şuradan bir mermi alalım. yedi mermimiz kalmış. Mermi alalım. Mermi biterse ayvayı yeriz. Aha bak orada biri daha vardı. Aha şurada biri var. İndir şunu. İskeletten bir çekiç düştü. Çekiç. Baltamız oldu, çekicimiz oldu. E, çekici ne yapacağım ki? Çekici şu orada dursun şimdilik. E, onda bir işimiz yok. E, bakalım. Başka neler yapabiliriz? Başka neler yapabiliriz arkadaşlar? Bir bal kabağı daha bir şey çıktı gene. Neymiş bunlar? Bir alalım. Enerji içeceği buldun, içki hızını arttırır. Ha, içki hızı şöyle içersek hızımız artıyor. Güzel. Güzel. Orada da bir içki çıktı. Burada yol var mı? Burada yol var mı? Burada oğlum burada yol yokmuş ya. Burada yol yokmuş ya. Tamam. Sıkıntı yok. Devam et. Şurada bir bal kabağı var. Aha, bal kabağının üstünde sarı bal kabağı çıktı. Golden pumpkin. Bunu ne yapacağım ki? Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Şimdilik orada kalsın bir. Dur bakayım. Oo, gelin bakalım. Oğlum ne vurdum ha. Vallahi ne salladım. Vallahi arkadaşlar bayağıdır oynuyorum. Ee, ne yapacağımı falan şu anda bir endişem var. Ne yapacağımı bulamadım. Şu baltayı bir alalım bakalım baltayı. Şu baltayla şurada kırılacağı, kırabileceğimiz bir yer vardı. Orayı bir kırmaya çalışalım. Evet. Neresiydi orası ya? Anam! Anam geliyor! Geliyor! Lan dur dur dur, şurada etrafından dolaşıp kırarım. Aa orada bir tane bal kabağı varmış. Şurayı kır. Kır. Burayı da kır. Tamam. Lan burası boş muymuş ya? Vallahi boşmuş galiba arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Yol yok mu? Yol yok. Allah! Aha yakalandım arkadaşlar. İlk defa yakalandım. Ya böyle bir şey olamaz ki ama ya.
Silah nerede lan? Ha, silah burada. Silah burada. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Dur bakalım. İlk defa yakalanınca arkadaşlar misyon faaliyet olmuyor ve devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi oğlum her yeri nereye gittiysem hep aynı şeyleri görüyorum. Bakayım. Şurada bir şey var mı? Böyle bir şey yok. Aa, geliyor bir tane daha. Al sen şunu bakayım. Aa, bir tane daha geliyor. Al sen de bunu. yirmi sekiz mermimiz falan var. Tamam. Gel bakayım. Aha. O altın ee, bal kabağı burada arkadaşlar. Golden Pumpkin. Şunu bir alalım. Vuruluyor mu? Vurulmuyor. Alalım öncelikle bir. Dur bakalım. Bir ses geliyor sanki. Ben mi yanlış duyuyorum? Nasıl alıyorduk lan onu? Allah Allah. Alamadım. Bir dakika. Şimdi burada ne diyordu? Burada ne diyordu? You must put, e, put something here. Buraya e, bir şey koymalısın diyor. Sanırım arkadaşlar. E, aha bir tane daha geldi manyak. Oh, son anda. Bunu bırakıp bunu oraya koyacağız arkadaşlar. Sanırım bunu oraya koyacağız. Tamam. Koyduk. Aa, çanlar çalmaya başladı. Onu hallettik. Tamam, silahımızı alalım. Silah e, çünkü birazcık zor. Şunu bir indir. Allah Allah. Başka neler var ya bakalım. Bir tane daha mı koyacağız buraya? Evet arkadaşlar, oraya bir tane daha koyacağız. Ee, bir tane daha lazım. Bir tane daha herhalde e, altın. Aa, içki çıktı ama orada bir şey daha var. Sanırım Allah, burada da yol yok. Şu içkiyi bir alalım bir dakika. Enerji içeceği buldun. İçki hızını arttırır. Of. Oğlum bu arada çok iyi nişancı değil miyim? Bayağı iyi nişancıyım ha. Tamam. Burada bir şey var mı? Bu bal kabaklarının arasından arkadaşlar sarı olan e, diğer e, bal kabağını bulmamız lazım ama hala bulamadım. Hala bulamadım. Şurada bulabilir miyim? Oh be. Size yemin ediyorum arkadaşlar beş dakikadır arıyorum. Geçten beş dakikadır arıyorum. Şimdi bunu da bulduk. Bunu e, oraya götürmemiz lazım. Evet, bunu bayağı uzakta buldum bunu. Nasıl götüreceğim bilmiyorum. Şimdi şöyle bir taktik geliştiriyorum arkadaşlar. Birazcık gidiyorum, bunu bırakıyorum. Sonra bunu alıyorum. Tamam. Sonra buraya gidiyorum. Bunu bırakıyorum. Ama burada yol yok. Lanet olsun adamım. Lanet olsun. Burada yol yok. Tamam. Buradan geldiğimiz yola geri gideceğiz. Bunu buraya bırak. Silahımızı alalım. Ver silahı. Tamam. Silahla şuraya doğru bir gidelim bakalım. Gelen giden var mı? Gelen giden var mı? Aha, bir tane geliyor. Dur. Şuna. Oha, kaç tane geliyor? Oha, hepsini, hepsini indirdim lan. Çok iyi nişancıyım. Silahı bırak. Alalım şimdi. Şu bal kabağını da ver bakalım. Tamam. Bal kabağımızı da aldık. Bal kabağını nereye bıraksam? Aha, geliyor gene bir tane. Geliyor bir tane. Şu silahı alıp da onu vurmamız lazım arkadaşlar. Al bunu. on dört mermimiz var. Yeterli, yeterli. Tamam, onu vurdum, onu vurdum. Birazcık ilerleyelim şöyle. Birazcık ilerledikten sonra aha, şuradan bir mermi alalım hazır gelmişken. Ver bakayım. on üç mermi. Tamam. Güzel.
Lan biri koşuyor. Ha, arkamdan biri koşuyor. Silahı bıraktım. Silahı bıraktım ya. Lan takıldım. Lan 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 lan. Geliyor manyak. Deli manyak geliyor. Allah. Silah almam lazım. Silah almam lazım. Ver şu silahı. Ha. Oh. Silah aldım. Silah aldım. Tamam. Al sen şunu ağzına yüzüne yersin işte öyle. Gel bakayım sen de. Oğlum ne yaratık geliyor ya. Ne yaratık geliyor ya. Silahımızı bırakalım. Oğlum çok uzakta bırakmışız. Şurada enerji içeceğimizi bastık arkadaşlar. Şunu al. Al şunu. Heh. Koş oğlum. Koş oğlum, bunu bırakmamız lazım. Koş, bunu bırakalım. Aha. İkinciyi de bırakıyoruz. Tamam. İkinciyi de bıraktıktan sonra ne olacak bakalım. Aha, kapı açıldı. O ne lan? Kral taşlı geldi. Kral taşlı olan geldi. Allah. Kaçın kaçın kaçın. Lan yönüm şaştı. Silah nerede? Silahım orada. Silahım orada. Silah almam lazım. Ver şu silahı bana. Oha, kral geldi. Kral geldi. Ateş ateş. Oha oğlum. O ölmedi. Oğlum krala yakalandık. En az yirmi beş mermim vardı. üç tane mermim kaldı. yirmi tane mermi attım ama ölmedi. Aa, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oh iyi bari. Mermiyi alalım. Gel lan buraya. Gel buraya. Buradan vurabilir miyim seni? Herhalde mermi yetmedi arkadaşlar. Bayağı vurmamız lazım onu. Oha oha. Oğlum mermi bitti. otuz tane mermi attım, ölmedi. Bir tane daha otuz tane mermi atalım buna. Al bakayım. Ölmüyor. Oha, elli tane mermiyle vurdum. Vallahi elli tane mermiyle vurdum. Şimdi e, gidelim oraya bakalım bize ne lazım. Kapıyı açtık ve kralı öldürdük arkadaşlar. Başardık galiba. Kralı öldürdüğümüze göre anahtarı buradan alabiliriz. Yaratık geliyor. Aa, bir şey çıktı lan yaratıktan. Bunlar ne? Abi mum lazım ya. Mum işareti vardı arkadaşlar. Şimdi bunlardan da mum çıkıyor. altı tane mum lazım. Birincisi burada. Birincisi burada. Şu enerji içeceğimizi de içelim sonuncusu. Şunu koy. beş tane kaldı. beş tane kaldı. Silahımızı alalım. Bu birazcık zorlayacak bizi. Bu birazcık zorlayacak. Aha, bir tanesi orada. Gel seni de vurayım. Tamam. Ondan da çıktı. Artık gelenler de çıkacak galiba. Aha, orada da var bir tane. Aha, onda da çıktı. Güzel. Güzel. Ee, şimdi sıkıntı olan e, bunu taşıması arkadaşlar. Arkamdan biri geliyor sanki. Yakalanacağım. Allah, yakalanacağım. Yakalanacağım. Beni bırak. Abi yakalandık işte ya. Yakalandık işte. Mumlar aynı yerde duruyor mu acaba? Mumlar aynı yerde duruyor mu bakalım. Silahımı ver bakayım bana. Mumlar neredesin? Neredesin? Ha, mumlar duruyor. Tamam, mumlar aynı yerde duruyor arkadaşlar. Şunu bir alalım. Ee, ikinciyi koyalım. İkinciyi bir dakika koyamadım. Heh, koydum. Sonra şurada bir tane daha indirmiştim. Ha, üç de tamam. Kaldı üç arkadaşlar. Kaldı üç. üç kere de yanmışız. Tamam, sol taraf kaldı komple. Sol tarafa üç tane daha yaratık vurmamız lazım. Ver şu silahı bakayım. Var mı lan başka artist yapan bana? He?
Aha, Allah belanı vermeye. Bu nereden çıktı görmedim bile ya. Oğlum bir anda yanımda spawnlandı. Dördüncü ölüşümüz, dördüncü ölüşümüz. Şimdi yaratıklar neredesiniz? Neredesiniz? Var mı bir şey? Gelsenize lan. Nerede bunlar? Deli manyaklar bak, yok orta, ortalıkta arkadaşlar, görüyor musunuz? Vallahi yoklar. Allah Allah, yaratıklar nerede lan? Şöyle birazcık ilerleyelim bari. Enerjimiz de bitti, bayağı yavaş gidiyoruz. Var mı gelen giden? Gelen giden yok mu? Gelen giden yok. Aha, spamlandı. Şunu bir indirelim. Bir tanesi orada çıktı. Bir tanesi orada çıktı arkadaşlar. Bir tane de tam karşıda ileride. Dur, ona vurmayacağım arkadaşlar. Yakınlaşsınlar bana. Ben niye vuruyorum ki? Bir de taşıması e, zor oluyor sonra. Tamam. Aha, dibimde bir tane var. Şunu bir bırakalım. Şunu bırakalım. Aa, o da geliyor. O da geliyor. Şu silahımızı alalım. Dibindekini vuralım. İki tanesi yakın zaten. İki tanesi yakın. Gel bakayım dostum. Tamam, onu indirdik. Şimdi o sonuncusu gelsin, bir bekleyelim. Sonuncusu da gelsin, bekleyelim. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Bir anda gelir kovalar movalar, hiç uğraştırmasın beni. Geliyor. Geliyor. Gel gel, yaklaş yaklaş. Al bakayım ağzına sen de. Güzel. Üçü de burada. Üç mumumuz da burada. Al bu mumu. Dördüncü mum da tamam. Arkamdan sesler geliyor yalnız arkadaşlar gene. Gene sesler geliyor. Silah ver bakayım bana. Biri geliyor şuradan. Biri geliyor şuradan. Ah manyak seni. Aha. Aha, hala mum çıkmaya devam ediyor. Güzel. Mumlar da bayağı yakın oldu. Ee, beşinciyi de bulduk. Beşinciyi de bulduk. Çok güzel. Bunu da koy. Son bir tane. Son bir tane. Sonra herhalde bana bir anahtar falan verecektir diye düşünüyorum. Silahımızı alalım. Gelen giden var mı? Bir sesler geliyor. Ses geliyor. Nereden ses geliyor lan? Şuradan mı? Neredesin? Aha gel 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 gel. Gel manyak seni. Manyak. Tamam, şunu da alalım arkadaşlar. Sonuncu son bir tane kaldı. Abi gene ses geliyor ki. Bir dakika şurada. Heh. Oha. Aa, son iki mermimiz kaldı. Vallahi son iki mermimiz kaldı. Aa, yakalanacağım. Oh. Son anda, son anda. Oğlum gelmeyin artık, yeter. Şu son bir tane de koyayım. Lan alamıyorum, alamıyorum bunu. Bunu alamıyorum. Şunu al bari. Hiç sıkıntı yok. Sonuncusunu da koyuyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Son mumumuzu da koyalım. Anahtarı buldun diyor. Aha, anahtarı aldım. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Zaten silahta bir mermim var. Hiç uğraşmadan arkadaşlar direkt gidiyorum.
Arkamdan biri koşuyor. Arkamdan biri koşuyor. Vallahi biri koşuyor. Anahtarla hemen açmam lazım orayı. Enerjimiz yok ki hızlı koşalım. Hayır. Hayır. Yakalanmak istemiyorum. Abi. Ha! Geçtim sandım. Son anda yakaladı açarken. Beş kere yandım. Allah'tan oyunu e, başa atmadı arkadaşlar. Şu anahtarı al. Kapıyı aç. Başardık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oh be. Kazandın diyor. Güzel. Güzel. Cadılar Bayramı güncellemesini bitirmiş olduk. Ekrana çıkan tıklamayı unutmayın. Çok güzel videolar. Bay bay.